Evet arkadaşlar, X biri usta macunlamaya başlamış, macunlamış zaten de biz zor yetiştik. Koşarak geldim, anlıyor musun? Size video çıkarabilmek için ha. Değil mi lan gel.
Aynen öyle. Moralimiz çok ağır ya.
Hu, hurdalarla boğuştum, arabalarla boğuştum, koşarak geldim ben buraya. Ustaya yetiştim, macun çekiymiş. Evet arkadaşlar, X birden nihayete erdi. Airbagler, mairbagler yapıldı. Perdeleri, böbrekleri, kapıyı lokal yapıyoruz. Böyle ufacık bir lokal yapacak bizim usta.
Aynen.
Bizim kel yapar ya, bizim var ya.
Lokal işi benim işim.
Spor, bu sporu yapay da işte topu yok.
Aynen.
Topu mutfağa kaçmış. Evet. Kaportacı altmış bir takip edin bizi, sevirik sizi. Canım benim değil mi? Hadi bakayım. Evet canlarım, ciğerlerim, dalaklarım, böbreklerim. Usta B M W'yi de hazırladı. B M W'nin tamponunu astarlay. X bir, X Mix X. Evet, uşağım yapıştır bakayım. Haydi. Çok yavaş çalışsın ha. Mustafa yetişemişsin. Mustafa var ya yapıştırıyor ama. Turbo var dedi.
Yani.
Mustafa'da turbo var kanki, turbo.
Bugün pazartesi oluyor.
He.
Çok yoruldum biliyor musun?
Kaportacı altmış bir YouTube kanalını destekleyin arkadaşlar. Sevin bizi, sevirik sizi. Ayaz kondiyor. Kuş yirmi altı. Dehte kulle her zaman her yerde komando. Kel. Ben Deniz ve Kel boyacı kankam beraber.
Arkadaşlar takip etmişsiniz arkadaşım.
Ee, niye takip etmiyorlar? Fatih Çağır elli beş.
Ya beni takip etmiyor, ben istemiyorum. Arkadaşı takip ediyorum.
<laughs> Evet, çamurluk burada. Hadi bakayım hep beraber. Seviyorum.